Merhabalar arkadaşlar. Tekrar bir silah tanıtım videosuna karşınızdayım. Bugün tanıtmak istediğim silah bir Colt. Bu elimde gördüğümüz olduğumuz silah Colt Police modelinin 38 Special kalibresinde olan çeşidi. Bu silah benim araştırmalarıma göre 1910'larda üretilmiş. Yani 110 yaşında, en azından 110 yaşında olan bir silah bu. Biraz bu silahı karşılaştırayım istedim. Hem de elimde başka bir Smith Wesson 38 Special bir tabancası var. İkisini biraz karşılaştırmak için böyle bir video yapmak istedim. Dediğim gibi bu silah geçen yüzyılın başlarında Amerika'da daha çok polislerin kullanması için taşıması kolay, ufak ama o zaman içinde gayet geçerli bir kalibre olan 38 Special'da yapılmış ve polis hizmetine verilmiş olan bir tabanca. Kabzaları falan gayet ufak yani şimdi günümüzün standartlarına göre ama güzel kavranabilen bir silah. Maalesef bu elimdeki silah biraz hor görülmüş. Çok çok iyi durumda değil. Namlusu falan da biraz bakımsız kalmış. Ben elimden geldiğince bakım yaptım ama yani çok çok iyi duruma getiremedim. O yüzden grupmanı falan da çok iyi değil ama yani 25 metreden tabii ki bir insan boyunda bir hedefi vurmak mümkün ya. Onda herhangi bir şüphe yok. Ama çok ufak gruplar atamadım açıkçası ben bununla. Namlusun içi özellikle bayağı bir paslıydı. Bayağı uğraştım temizlemek için. Yani bayağı bir iyi hale getirdim. Yani bu iyi hale gelmiş hali. Ama işte bu kadar oldu. Zaten benim için bu koleksiyonluk. O yüzden çok da atış performansı beklediğim bir silah değil. Niye ben bunu almıştım? Açıkçası Atatürk'ün bir tane Colt 38'lik tabancası var. Bu o değil maalesef. Ben bu o mu acaba diye bunu aldım ama o değilmiş bu. Onun peşindeyim. Şeyini söylemiyorum çünkü inşallah elime geçerse ilk benim elime geçsin diye. O yüzden bunu almıştım. Ama işte keyiflen koleksiyonumda tutuyorum. Şimdi elimde 38 sahte mermiler var. Onları bir koyayım. Biraz nasıl çalışıyor falan birlikte bir bakalım. Daha sonradan da dediğim gibi Smith Wesson'un modeliyle bunu karşılaştıracağız. Şimdi 6 mermi alıyor. 38 Special dediğim gibi. Silah hem tek hareketli hem çift hareketli çalışıyor. Tek hareketli çalışması için horozu geriye doğru kuruyorsunuz. Horozda gördüğünüz gibi o zaman normal olan bu horozun iğneye vurduğu iğne horoza bağlı ama bir hareketle oynuyor ki bu rahatlıkla Kapsülle iğne arasındaki bu delikten rahatlıkla geçebilsin diye bu şekilde bunu hareketli yapıyorlarmış. Tek hareketliyken tetiği 1 kilonun üstünde. Hatta 1,5 kilolar. Yani 2 kiloya bile yakın diyebilirim ama hiç yürümüyor. Herhangi bir yürümesi yok. Bakın şöyle göstermeye çalışayım size. Hiç yürümeden düşüyor. Sert olması haricinde tabii yine yumuşak bir tetik de bir toplu tabanca için biraz sert bir tetik olmasına rağmen çok temiz bir tetik. Çift hareketli de ise bu sefer horozu kurmanıza gerek yok. Direkt tetiği çekerek hem silindiri döndürüyorsunuz hem horozu geriye doğru alıp daha sonradan da horozun merminin üstüne düşmesini sağlıyorsunuz. Tek çift hareketli de tabii ki daha ağır ama çok akıcı bir tetiği var. 4 kilo civarında diye tahmin edebilirim. Ölçmedim. Ama dediğim gibi akıcı bir tetiği var. Şöyle size doğru tutayım, göstereyim. Siz de bakın namluyu oynatmadan çok tetiği düşürme imkanınız olacak kadar hafif olan bir çift hareketli tetiği var. Colt'ların bu özelliği de şurada iki vida vardır. Smith Wesson'larda o tek vidadır. Orada buradan bu Colt olduğunu görüyorsunuz. Tabii Smith Wesson'dan bir farkı silindiri açma şekli. Smith Wesson'larda silindiri açmak için buradaki düğmeye itilir. Colt'larda bu geri çekilir. Bunu geri çekip silindiri sol tarafa doğru parmağınızı ittiğiniz zaman silindir çıkar. Daha sonradan da boş kapsülleri boşaltmak için buradaki rotu geriye iterseniz bütün boş kapsüller aynı anda silindirden çıkmış olur. Bu şekilde bir anda bunu boşaltabilir. Daha sonra da ya tek tek veyahut da bir şeyiniz varsa hızlı doldurucunuz, onunla hızlı bir şekilde doldurup tekrardan göreve başlayabilirsiniz. Yine Colt'larla Smith Wesson'ların farkı silindirin dönme yönüdür. Bakın şimdi şöyle size doğru tutuyorum. Silindir çektiğim zaman silindir saat yönünde dönüyor arkadaşlar.
Colt'larda silindir saat yönünde dönüyor. Şimdi Smith Wesson'una bakacağız. O zamana göre tabii bir hizmet tabancası için yapılmış bir arpacığı ve gezde şeyin gövdenin üzerine çerçevenin üzerine açılmış bir yarık olarak düşünülmüş. Şöyle bakayım. Gayet ince bir gezi var. Arpacığı var pardon. Yani rahat nişan alınabilen bir silah. Ama bizim yani günümüz standartlarına göre çok ince bir arpacık. Bizim standartlarımıza göre biraz daha günümüzde kalın olan arpacıklar tercih ediliyor ki göz daha kolay ve çabuk bir şekilde şey olsun diye, odaklanalım diye. Bu daha çok herhalde yakın mesafeden polisler kendini savunabilsin diye düşünülmüş. Zamanın tercihleriyle göre üretilmiş bir tabanca. Üstündeki kabzalar hala orijinal kabzası ama arkadan kırılmış maalesef. Yani ben bunu koleksiyonluk tuttuğum için değiştirmekle uğraşmayacağım ama günlük hayatta kullanacağım bir silah olsaydı bu kabzaları değiştirirdim. Artı bir boyasını da yeniden yaptırdım ya da kendim yapmaya çalışırdım. Şimdilik bu bende böyle duracak. Şimdi bununla Smith Wesson'u karşılaştıralım. Bu da Smith Wesson'un model 14'ü. Bu da 38 Special. Kabzası orijinal değil arkadaşlar. Ben bunu sahte mermileri koyayım da tetik çıkarken. Bu K-frame biraz daha Colt'tan da büyükçe bir frame, yani gövdesi var. Şey değil yani K-frame olduğu için tam birebir karşılaştırmak bir şey değil ama işte 38 Special olduğu için karşılaştırabiliriz. Kabza ben biraz daha hızlı bir şekilde bununla atışlar yapabileyim diye bu kabzayı değiştirdim. Yani tamamen benim için yani sportif amaçlı ve nişan atıcılığı için kullanabilmek için daha ergonomik bir kabza tercih ettim. Tabii bu kabzayla bunu taşımak falan çok gerçekçi değil. Ama işte dediğim gibi ben biraz sportif amaçlı bu kabzayı değiştirdim. Orijinal kabzası değil. Tabii bu biraz daha hedef için yapılmış bir silah olduğu için arpacığı falan öyle gezi ayarlanabilir. Ama farklarından bahsedecek olursak Smith Wesson'un silindiri arkadaşlar saatin ters yöne dönüyor bakın. Yani Colt Colt saat yönünde dönüyor silindiri. Sol elde yapamadım. Ama Smith Wesson'da saat yönünün tersine dönüyor. Artı Smith Wesson'da silindiri açmak için buradaki düğmeyi aşağı atıyorsunuz. Colt'ta yukarı çekiyordunuz. Colt'ta yukarı çekiliyordu. Smith Wesson'da bu aşağı itiliyor. Bu da aslına bakarsanız silindiri daha hızlı açmak için bize bir kolaylık sağlıyor. İşte atıyorsunuz, silahınız boşaldığı zaman daha kolay bir şekilde hemen iterek silindiri açıp ondan sonra Colt'ta olduğu gibi bunda buradaki pimi yukarı yani iterek bütün kovanları aynı anda tahliye edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu o kadar eski bir silah değil tabii ki. Yani bu o kadar eski değil ama yine eski usul bir horoza monte iğnesi var. Yine hareketli ki o delikten rahat bir şekilde geçip kapsülü patlatabilsin diye. Şimdi tekrar buna koyayım. Evet arkadaşlar, bu dediğim gibi yüzyılın başı, geçen yüzyılın başında Amerika'da polisler kullansın diye geliştirilmiş bir, piyasaya çıkarılmış bir toplu tabanca. Ta ki 1970-80'lerde Amerikan polisi yarı otomatik tabancalara geçinceye kadar da bu ve buna benzer toplu tabancalar Amerikan polisinin hizmetinde kalmış. Evet. Şimdi hazır şey yapmışken bunu da tetiğini bir birlikte bakalım. Karşılaştırmak için. Sen merminin birisi gitti ama neyse, onu sonra bulurum. Şimdi tek hareketli de bunda 1-2 kilo yakın demiştim. Bunda yarım kilo. Yarım kilo civarlarında. Yine hiç oynamıyor bakın. Tetiği yani 10 kat daha iyi diyebilirim. Çift hareketli de Colt'ta da aynı akıcılık var ama bu biraz daha yumuşak. Bu 4 kilonun altında. Ve bunda da nişan hattınızı bozmadan Tetiği çift hareketli çekebileceğiniz kadar güzel yapılmış bir silah ve tetiği arkadaşlar. Evet. Biraz nostalji oldu bu sefer. Şöyle ikisini göstereyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.